Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videom var sizler için. Kızılcık Şerbeti oyuncularının yaz plaj görüntülerini getirdim. Esra Okumuş tarafından Evrim Malasya'ya e, plaj görüntülerini paylaşarak keşke zaman orada dursaydı diye bir yazı yazdı üzerine ve Doğukan Güngör'den e, arkadaşı ile e, muhteşem bir şirin şeker paylaşım geldi. Doğukan Güngör'ün e, muhteşem görüntülerini de benim kanalımda görebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Ve Sıla Türkoğlu'ndan arkadaşlarıyla eğlenirken muhteşem bir görüntü Kerimcan'dan geldi. Kerimcan e, biliyorsunuz e, Rahimcan Kapkap e, muhteşem bir paylaşımları oluyor. E, sık sık e, kendi Instagram'ıyla e,